Cucu baksana, pisicik saklı bulsana.
Pisi çalıların arkasında mı?
Bilemedin.
Pisi çiçeklerin arasında mı?
Bilemedin.
Pisi ağacın arkasında mı?
<laughs> Buldum buldum işte geldim.
Hoş geldin pisiciğim. Ne kadar da şirinsin bugün.
Evet, bugün çok güzel bir gün.
Pisi, pisi koş çabuk ol.
Pan, çekiştirme. Önce ne olduğunu söyle.
Zamanım yok, koş hadi.
He, tamam dur. Görüşürüz Cucu. Neden geldik buraya Pan?
Çünkü Pin burada.
Nerede?
Gölde.
Aa, gördüm.
Pin'i gölden çıkarmamız gerek.
Neden? Ne güzel oynuyor.
Ne oynaması? Pin oraya düştü.
Ne? Düştü mü?
Evet Pisi, kardeşim göle düştü.
Ya hiç düşmüş gibi durmuyor.
<laughs> Düştü ama Pin yüzme bilmez ki.
Yüzme bilmez mi?
Evet kardeşim, Pin'im. <laughs>
Ne yapsak acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen hiç merak etme Pan. Kardeşini oradan çıkaracağız.
Teşekkür ederim canım dostum.
Pin, Pin. Beni duyuyor musun?
Evet Pisi.
Seni oradan çıkaracağız.
Efendim? Duyamadım.
Bak bizi duymuyor.
Seni oradan çıkaracağız.
Hadi gelin.
<laughs> Bizi çağırıyor. Geleceğiz kardeşim.
Pin'i oradan çıkarmanın bir yolu olmalı.
Aşağı inelim desem ama ben de yüzme bilmiyorum ki.
Buldum. Harikasın Pan.
Hı? Ben mi? <laughs> Peki ama neden?
Pin'i kurtarmak için yanına inmemiz gerek dedim ya.
Doğru ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Zaten sen inmeyeceksin.
Kafam karıştı Pisi. Sen şunu bana doğru düzgün bir anlatsana.
Kalın bir ip bulacağız. Bu arada sen ipi tutacaksın. Ben de iple aşağı ineceğim. Pini alacağım. Ve sen bizi yukarı çekeceksin.
Süper kahramanlar gibi mi yani?
Evet Pan. Aslında herkes kendisinin ve sevdiklerinin süper kahramanıdır.
Evet, ben de kardeşimin süper kahramanıyım. <laughs> Geliyoruz Pin, bekle bizi.
Duyamadım.
Ha şimdi ip bulalım. Burada olabilir mi?
Yok.
Burada da yok.
Bulamayacağız galiba.
Daha aramaya yeni başladık Pan.
Şurada bir şey var sanki.
Hadi bakalım.
Ah, işte bu bir ip.
Harika. Çek hadi onu.
Çekiyorum. Aa, çok ağır. Gelmiyor.
Dur ben de çekeyim.
Aa!
Oh, çok
Of, çekemedik.
Bu işte bir tuhaflık var.
Biz bu ipi niye çekemedik ki?
Bir yere mi bağlı acaba? Pan bak orada ne var?
Aa, bir bisiklet.
Hadi yanına gidelim, koş.
Hadi binip gidelim.
Nereye?
Nereye olacak? Pinin yanına.
Olmaz.
Neden?
Çünkü kimin bisikleti bilmiyoruz da ondan.
İzinsiz alamayız değil mi?
Bize ait olmayan bir şeyi kullanmadan önce izin almak zorundayız.
Of, ama baksana kimse yok yanında.
Kimse yok ama bisikletin sahibi iple buraya bağlamış bisikletini.
Madem binmeyeceksin niye bağlıyorsun?
Belki bir yere kadar gitmiştir.
Kim bilir ne zaman gelir, onu mu bekleyeceğiz?
Başka bir ip alıyorum.
Buldum.
İp mi?
Hayır, biz ipi alalım, bisikleti bırakalım. Ne dersin?
Olmaz.
Yine neden?
Ya sahibi gelene kadar biri alıp götürürse bisikleti ne olacak?
Ay, o da doğru ya.
Pisi, Pan, size yardımcı olabilirim.
Hı? Yaşasın, bisikleti alıyoruz.
Pan!
Tamam, tamam.
Bisikleti buraya Somuncu Baba bıraktı.
Sonuncu baba bisikletini almamıza kızmaz ki pisi.
Yine de izinsiz alamayız Pan.
Ben durumu anlatırım. Siz bisikleti alın ve gidin. İşiniz bitince de geri getirin, tamam mı?
Tamam Cucu.
Tamam Cücü. Hadi pisi, acele etmemiz gerek. Pin, Pin, biz geldik.
Geliyorum Pin. Ha sen bu ipi sıkıca tut.
Tamam.
Ha, harika, pisi geliyor.
Canım kardeşim nasıl da sevindi.
Hadi sıkı tut Pan.
Tamam pisi. Ay. Nereden çıktın sinek?
Ay! Ay!
He?
Pan!
Ay. Eyvah, ben ne yaptım? Ah benim sakar kafam.
Bak, yine ne yaptın Sakar Pan?
Heh, bir sen eksiktin.
Ha?
Uğraşma benimle.
Sana yardım edeyim mi, gideyim mi?
Tamam tamam.
Ne oldu?
Pin göle düştü. Pisi de onu kurtaracaktık ama ben ipi elimden bırakınca Pisi de aşağı düştü. Pisi, Pisi iyi misin?
Elini neden bıraktın ki?
Sinek geldi de ondan.
Sinek ne yapar ki? Neyse.
Ben ne yapacağım şimdi? Hı? Nereye gitti bu karga?
Ağlama, tut ipi.
Tamam tuttum.
Hadi birlikte çekelim.
Çok ağır.
Sen hiç sebze yemiyorsun galiba.
Ne alakası var?
Sebzeler bizi güçlendirir de ondan. Bak bana. Hiç ağır diyor muyum? Çek hadi.
Çekiyorum. Kardeşim
Pan,
İyi ki sana ipi sıkı tut dedim Pan.
Pisiciğim.
Neyse ki ikiniz de iyisiniz.
kötü olacak ne var ki?
Kardeşim sen göle düştün. Yüzme bilmiyorsun. Daha ne olsun?
Göle mi düştüm?
Pan, hani Pin göle düşmüştü?
Ben serinlemek için göle gittim. Üstelik orası derin değil ki. Suyla oynuyordum.
Ben sanmıştım ki.
Ah Pan ah.
Hep bir telaşın yüzünden.
Ama ben...
Neyse, böylece sebze yemen gerektiğini de öğrenmiş oldun.
Neden?
Çok güçsüz kolları.
Sen sebze yemiyor musun?
Pancım, mesela ıspanak yersen güçlü kuvvetli olabilirsin.
Ispanak mı?
Evet, ıspanak. Ispanak içinde demir olan yemyeşil harika bir sebzedir.
Bundan sonra ıspanak yemeye söz veriyorum. Ispanağa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Ispanak! Hayatıma hoş geldin ıspanak.
Hadi somuncu babanın bisikletini götürelim.
Görüşürüz Pan.
Ben dün gece çok güzel bir rüya gördüm.
Ya ne gördün?
Yaz gelmişti, ben de denizde yüzüyordum.
Kedilerin yüzme bildiğini bilmiyordum.
Aslında kediler sudan hoşlanmazlar.
Aa, o niye?
Suyu sevmiyorlar.
Ama sen öyle değilsin. Suyu çok seviyorsun. Gözümün önünde cüp cüp suya girdin kaç kere. Yoksa sen kedi değil misin?
Ben bir Van kedisiyim Pan ve Van kedileri diğer kedilerin aksine suya bayılır ve çok güzel sen.
Benim farklı ve yetenekli arkadaşım.
Bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Sen sıcak soğuk diye bir oyun biliyor musun Pan?
Yo, hiç duymadım.
Anlatayım sana hemen. Sen arkanı döneceksin. Ben bir eşya saklayacağım. Sen de onu bulmaya çalışacaksın. Yaklaştıkça sıcak, uzaklaştıkça soğuk diyeceğim.
Anladım. Eğlenceli bir şeye benziyor.
Evet, çok eğlenceli. Oynayalım mı?
Oynayalım. <laughs>
İlk sen saklamak ister misin?
Yok, ilk sen sakla.
Peki, hadi dön arkanı.
Döndüm.
Ha? Dönebilirsin. Soğuk, soğuk.
Hı? Soğuk. Yani burada değil.
Evet.
Şöyle gideyim.
Ilık, ılık.
Ilık olunca ne oluyor?
Sıcakla soğuk arası ılık ya. O yüzden ılık diyorum.
Evet.
Yani ne yakınsın ne de uzak.
O zaman bu tarafa bakmaya devam etmeliyim.
Doğru. Sıcak, sıcak, sıcak.
Ay, yaklaştım demek.
Çok sıcak.
Bu mu?
Çok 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 sıcak.
Buldum.
Tebrikler.
Guak, ben siz ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Merhaba kargacık.
Ama bir gün de sensiz bir şey yapalım değil mi?
Olmaz guak, İzin vermem.
Sen olunca başımıza hep bir iş geliyor.
Sen de katıl bize, oyun oynuyoruz.
İzledim sizi. Sıcak, soğuk bir şeyler deyip duruyordun pisi.
Oyunun ismi Soğuk Sıcak.
Dilimi açar mısın kara karga?
Olur.
Hadi bu sefer Pan saklasın, kara karga bulsun.
Elime düştün kara karga. Dön arkana.
Hadi bakalım guak.
Dönebilirsin.
Acayip bir yere koyduğuna eminim.
Ilık, ılık.
Ha?
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ah!
Pan bu şaka mıydı?
Yo, hala sıcak. Hatta çok sıcak.
Ben şimdi seni sıcacık yapacağım he. Gülün bakalım, gülün. Guak.
Ay çok güldük. İlahi kara karga.
Sanırım öğle yemeği yeme vakti geldi.
Yemek ha? Akan sular durur o zaman guak.
Niye duruyor ki sular?
O bir deyim Pan. Yani yemek yiyeceksek her şeyi bekleyebilir anlamında kullandı kara karga.
Anladım. Karga için konu yemek olunca asla itiraz edilemez. <laughs>
Benim bir fikrim var.
Senden hep iyi fikirler çıkıyor. Söyle bakalım.
Hepimiz yemeklerimizi alalım, burada birlikte yiyelim.
Olur.
Pan'ın annesinin elinden yemek yemek çok güzel olacak. Görüşürüz birazdan guak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Ben geldim.
Gördüm canım.
Ne getirdin pisi?
Sıcacık taze ekmekler ve hepimize birer ayran. Peki ya sen?
Annem çok güzel bir sebze çorbası yaptı. Onu getirdim. Üstüne de havuçlu kek.
Oo, harika.
Yalnız kara karga için bir şaşırtım var.
Şaşırdı ha?
Çok eğlenceli olacak.
Ne planı da merak ettim.
Söylemem.
Bakıyorum ekip toplanmış guak.
Neler getirdin bize kara karga?
Domates, salatalık getirdim.
Harika.
Hiçbirimiz de aynı şeyi getirmemişiz.
Hadi o halde başlayalım yemeğe.
Çok acıktım. Annen neler yapmış bugün Pan?
Kara kargacığım, sana özel bir çorba getirdim.
Gerçekten mi? Oo!
Evet, sadece sen içeceksin bunu. Sana özel.
Ay, çok teşekkür ederim Pan. Beni bu kadar sevdiğini, yani annenin de sevdiğini bilmiyordum. Çok utandım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler pisi.
Harika olmuş Pan. Anneciğinin ellerine sağlık.
Guak, guak.
Kara karga ne oldu?
Ne oldu kara karga?
Guak, çok güzel, çok. Bir şey yok guak.
Kargacık yüzün kızarmış.
Yok canım.
Yüzüm mü? Guak, yüzüme ne olmuş? Aa!
Aa, görmüyor musun nasıl kırmızı?
Guak, yanıyorum, yanıyorum guak, guak. Vallahi yandım, yandım.
Neler oluyor?
Bu senin başının altından çıktı değil mi Gak?
Biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi?
Ağzım biberden yanıyor.
Biber mi? O da ne?
Biber bir sebze. Tatlı olanı da vardır. Böyle acı olanı da.
Acı olanı mı?
Evet pisi. Annemin yaptığı çorbanın içine acı biber koydum. Kara kargaya şaka yapmak için.
Çok komik bir şaka olmadı bu sanki Pan.
Benim de ağzım yanıyor şu an.
Su iç geçer.
Bu kadar yakan biber nasıl bir şeymiş? Merak ettim.
Bak bu işte. Biberin acısız olanı da vardır. Ve hem çok lezzetli hem de çok faydalıdır. Herkesin biber yemesi gerekir. Ben acı yemek yemeyi severim. Ama bazı kişiler sevmez. Biberin kırmızısı var, yeşili var, toz halinde olanı var. Hatta bazılarıyla dolma, turşu yapılıyor. Ben biberle yapılmış yemeklere bayılırım.
Tadını merak ettim.
Alın o zaman size acı olmayan yani tatlı bir biber.
Çok lezzetlidir biber. Ben bibere bayılırım ama bu yediğim biraz fazla acıydı. Kulaklarımdan çıktı vallahi acısı.
Çok güzelmiş.
Gerçekten çok lezzetli. Oh be, hem de çorbadaki gibi acı değil.
Bundan sonra ben de her yemekte biber yiyeceğim. O zaman bibere hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Biber! Hayatıma hoş geldin biber. Çok severim. Hem de çok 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 severim. <laughs> Kitap okurken en sevdiğim müzik. <laughs> Aa, şurada kalmıştım.
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Aha, ne kadar güzel müzik dinleyip temiz hava alarak kitap mı okuyacaksın?
Evet, çok seviyorum ben kitap okumayı. Böyle sessizlik içinde. Sadece müzik dinleyerek kitap okuduğumda sanki okuduğum öykünün içine giriyorum. Sanki ben de oradaymışım gibi hissediyorum.
<laughs> Çok güzel canım.
Aa, bu nereden çıktı? Of ya. Kurbağalar bir kutlama yapıyor galiba. Kutlamanız uzun sürecek mi?
Hay Allah, ne kadar da kalabalıklar.
Bu gürültüde müziği bile duyamıyorum.
Haklısın bir tanem ama kutlama elbet bitecektir.
Bir koku alıyorum sanki.
Ne kokusu?
Sanırım kara karga buraya geliyor Cucu.
Guak. Guak guak. Benim pamuk arkadaşım Pisi nerede? Guak. Hı?
Buradayım kara karga.
Aa, yine üzgün gördüm seni. Neyin var? Ne oldu söylesene Pisi.
Müzik dinleyerek kitap okuyordum ama şu kurbağalara baksana. Kutlama yapacak günü buldular tam da. Baksana ne kadar gürültü çıkarıyorlar şu anda.
Aa evet. Bunlar çok kolay susmayacak gibi. Ama kara karga sana bir çözüm bulabilir belki. Guak ya guak guak guak.
Bu kara karga ne kadar çok iyilik yapıyor bana, değil mi Cucu?
Evet canım. Kara karga biraz huysuz ama çok iyi kalpli bir karga pisi. <laughs>
Evet öyle. Ama benim şu anki sorunuma nasıl bir çözüm bulabilir ki? Ah! Aa, bu ne kara karga?
Bu bir kulaklık Pisi.
Kulaklık nedir Cucu?
Kulaklık müzik dinlerken ya da bir film izlerken çıkan sesleri sadece senin duymanı sağlayan, kulağına takınca dışarıdaki sesleri de duymanı engelleyen bir alettir pisi.
<laughs> Harika. Hayatıma hoş geldin kulaklık. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Peki, ben bu kulaklığı nasıl kullanacağım kara karga?
Bu ucunu müzik çalarına tak. Sonra da o kulaklığı tak. Guak.
He? Böyle mi?
Kulaklarını kapatacak şekilde pisicim.
He, böyle mi?
Evet.
Bu ucunu da müzik çalarıma taktım. He? Hala kurbağaların seslerini duyuyorum ben.
<laughs> Ya. Müziği açarsan eğer kurbağaların sesi uçar gider. Guak guak ya.
He, tamam. <laughs> Evet. Müziği duyuyorum ama kurbağaları duymuyorum. Ha, yaşasın. Sağ ol kara karga.
Önemli değil arkadaşım Pisi. Yeter ki üzgün görmeyeyim seni. Guak.
Ben de seni. <laughs> Amanın,
Pisi! Neredesin benim güzel arkadaşım Pisi? Pisi, arkadaşım çok önemli bir sorunum var. Lütfen bana yardım etmelisin. Ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum.
Aa.
Sen akıllı bir kedisin. Kesin bana. <laughs> Pisi, bana yardım edecek misin?
Ha?
Pisi? Pisi? Ha?
Bana bir şey mi dedin Pan?
Nasıl yani? Beni hiç dinlemedin mi sen?
Kulaklığım kulağımdayken seni duyamıyorum Pan.
Hı? Kulaklık mı? O ne?
İşte böyle. Müzik çalardaki sesi kulağıma veren ve dışarıdan gelen gürültüleri duymamı engelleyen bir araç bu Pan.
Ha? <laughs> Harika.
Nedir senin bugünkü sorunun arkadaşım?
Kardeşim Pin'le aynı odada kalıyoruz biliyorsun. O film izlemek istiyor ama ben de gazete okumak istiyorum. Ama o film izlerken sesinden çok rahatsız olup okuyamıyorum Pisi. <laughs> Pin'i de ikna edemiyorum. Çok üzgünüm Pisi, çok. Bildiğin gibidir.
Ha? Ha, harika. Kurbağalar kutlamayı bitirdi. Evlerine gittiler. Yani artık burada gürültü olmayacak. Ben sorunu çözdüm Pan.
Ama nasıl?
Al bu kulaklığı Pin'e ver. Film izlerken filmin sesini bu kulaklıktan dinlerse seni rahatsız etmemiş olur. İstediğin gazeteyi keyifle okuyabilirsin.
Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman arkadaşım.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Sen çok iyi bir arkadaşsın Pisi.
Sen de öyle Pan. Hayatıma hoş geldin kulaklık.
Hayatıma hoş geldin kulaklık.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? El fenerine mi? Kulaklığa mı? Mıknatısa mı? <laughs> Doğru, kulaklığa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kulaklık çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.